Ecel gelirse bu cana, baş ağrısı bir mahana. Mezar taşıma yazsınlar bugün bana, yarın sana. Yaşarken kıymetini bilmeyiz çoğu da yarın. Kaybedince anlarız. Geri döndüremeyeceğimiz günleri ve hayatımızda bıraktığı boşluğu birden fark ederiz. Ekrem Hoca öyleydi işte. Salihli çarşısında esnaflık yapan bayan bir dostunun ifadesiyle sokaklar bomboş kaldı. O sokaklardan kim geçer şimdi sağda solda oturan insanların her birine selam vererek? Kim açık bulunan tüm dükkanların kapısından kafasını uzatıp dostça ve alaycı bir gülüşle hayırlı işler diyecek. Sevgi yolunda yürürken karşıdan gelen her iki kişiden biriyle ya selamlaşır ya bir konu konuşurdu. Bir derdini halletmek üzeredir, bir isteğini dinler, birine bir şey verecektir, öbüründen bir şey alacaktır. Dersiniz ki bu yol bitmez. Onu çarşılarda dolaşırken görseniz hayret ederdiniz. Bu kadar tanıdığı, dostu, muhabbeti ne vakit biriktirdi? Tabutlara sığmayan o kocaman cüssesine bakıp ona Badi Ekrem diyenler, onun bir muhtaç insan veya hayvancağızı gördüğünde oturup başında ağladığını, elinden ne geliyorsa ardına bırakmadan yaptığını da biliyorlar mıydı acaba? Herhangi bir yerde görse ki kedi veya köpek yavruları terk edilmiş, onlara sıcak bir yuva bulmadan rahat edemez. Bu arada yavrucakları sokağa bırakan kimliği meçhuller hakkında demediğini bırakmazdı. Onunla hatıraları olanlar zihinlerini kurcaladıklarında ne görüyorlar? İnce ve kıvrak bir zeka ürünü, üstelik kaynağı da ona ait espriler. Kendisiyle bir hatırası olup da gülümsemeyen var mı aramızda? Defnedildikten bir an sonra bile daha kabristandan çıkmadan dostlarını güldürebilen kaç kişi vardır bu dünyadan göçmüş? En çok dostlarının bağlılığına imrendim. Öyle güzel dostları varmış ki. Tekrar tekrar sordum hep kendi kendime. Bu kadar çok sayıda dostu ne vakit biriktirdin? Musalla taşında yatarken duvarlara yaslanıp katıla katıla ağlayan arkadaşlarının fenalık geçireceklerini zannettim. Hele bir arkadaşı öyle ağlıyordu ki Ekrem Hoca'ya imrenmemek mümkün değildi. Kaç dostumuz arkamızdan böyle ağlayabilir ki? Biri yanıma yaklaşıp, "Hocam bunlar Ekrem Hoca'nın kardeşleri mi?" diye sordu. Boğazımda düğümlenen cümlelerle, "Onun dostları kardeşten öteler" diyebildim. O dostları günler boyunca ailesini yalnız bırakmadı. Hem maddi hem manevi gerçek dost olduklarını ispat ettiler. Ve günler sonra uzaklardan arayıp acil borçları varsa biz ödeyelim, bize bildir diyeninden bunu eyleme dökenlere kadar.
Liderdi o. Bulunduğu ortamda mutlaka doğal lider olurdu. Muhabbeti, şamatayı o idare ederdi. Bir araya toplardı. Etrafında insanları bir araya getirmek gibi doğal bir özelliği vardı. Cenaze haftası boyunca toplanan arkadaşlarının dillerine de düşen, kafalarında tek bir soru vardı. Biz bu Salihli'ye artık ne amaçla geleceğiz? Ankara'da onu bir an bile yalnız bırakmayan dostu Ekrem Hoca'nın ifadesiyle Doktor Hakan. Bu Salihli'ye bir anam babam bir de Ekrem için geldiğimi zannediyordum. Meğerse asıl Ekrem için geliyormuşum. Salihli artık bana yabancı gibi oldu, diyordu. Doğma büyüme Salihlili olduğu halde. Ve diğerleri de. O da dostlarına çok bağlıydı. En kadim dostlarından biri rahatsızlandığında onu İstanbul'dan getirtti. Ömrünün kalan günlerini huzur içinde geçirsin diye bahçeli küçük bir ev tuttu ve vefat edene kadar her gün ama her gün yanında oldu. Sanki ölüme yolcu edecekleri biri değil de o evde düğün varmış gibi. O haftalarca süren günler içinde şaka, espri, kahkaha ile arkadaşının son günlerinin acısını paylaştı. Allah bilir ya, Ali Bıtrak o günlerinin acısını belki de hiç yaşamadı Ekrem Hoca sayesinde. Ve ona yaptıkları Ankara'daki dostlarının da kendisini aynı şekilde uğurlamaları ile geri döndü. En ağır hasta günlerinde bile hastanede şen şakrak şakalaşmaları ile günlerini korkusuz tamamladı. Bir anadan dünyaya gelip de dünyaya gönül verenler gibi değilmiş o. Vade tekmil olup ömür dolmadan, emanetçi emanetini almadan, ömrünün bağının gülü solmadan gidip bir cananda karar kılanlardanmış. O yüzden rahat. Yolun sonu görünüyor Ekrem diyen Doktor Hakan'a, olsun ben hazırım diyebilecek bir yüreklilikle en sevdiği dostunun yanına gülerek gitti. Dostlarını bıraktı, dostuna kavuştu. Şimdi onunla geçirdiğimiz güzel günlerin bir daha geri gelmeyeceğini ve artık etrafında toplanamayacağımızı düşünmek bile kabul edilmez geliyor. Birden hiç beklemediğimiz ve yakıştıramadığımız şekilde işte gidiyorum çeşme siyahı, önümüzde yıllar sıralansa da deyip bırakıp gitti. Tek sermayesi derdi ve tek serveti ahları imiş. Hangi yüce dağlarda dolaşsak görüyoruz ki bir hatıra bıraktı. Bizleri artık ötmek istemediğimiz viran gelen bu bağlarda bırakarak, karardıkça kararan dünya bahtının ardında bırakıp gitti.
Sanki şuralardan bir yerlerden dönüp geliverecek ve rüyalarda ifade ettiği gibi. Kim diyor benim ölmüş olduğumu? Cengiz Han uydurmuş onu deyiverecek gibi. Anılarımızdaki ömrün uzun olsun. Ruhun şad olsun. Allah rahmet eylesin.